Arsamızın ikinci parseli 82 numaralı parsel. Şu beyaz duvarın köşesinden başlıyor. Komşu sınırımız orası. Burada yaklaşık 25 metre, 27 metre derinliği olan bir arsa burası. Şu gördüğümüz bina 270 metrekare kapalı alan. Ancak üzeri daha sonra ahşapmış galiba ki şartlara dayanamamış uzun yıllar sonra üzeri çökmüş, kaldırılmış. Tapu da yine kayıtta mevcut bu binamız. Şöyle biraz daha yakından görecek olursak. Bu ikinci kısım 3330 metrekare. Şu ağaçların, görkemli ağaçların bulunduğu alanlar tamamen bizim tapunun içerisinde. Evet, ikinci arsamız şu çam arsamızın içerisinde. İçeriye doğru bayağı derinliği var. 20 küsür metre demiştim. Hemen yolun üzerinde, yani yolun güney kısmında. Birinci parsel kuzeyde, ikinci parsel güneyde. Şu bahsettiğim bina yaklaşık 270 metrekare bina. Ve binanın dışında tarihi bir duvarımız mevcut. Bu duvar olduğu gibi muhafaza etmeyi, korumayı düşünüyorum. Bu duvardan sonra da bizim arsamız devam ediyor. Yaklaşık bir 10 metre kadar içeriye kadar gidiyor. Muhteşem bir doğa harikası. İncir ağacı çıkmış duvarın üzerinde. Organik ürünler üretimi ve satışı ya da otopark için düşündüğüm alanımız burası. Buraya bir köy pazarı gayet güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi bir de binanın içine girelim. Evet, burada geçen baharda tıbbi aromatik fide yetiştiriciliği yapmış idik. Bu işi yapan arkadaşımız terk etti gitti burayı ve bu hale geldi. Evet, binamız içten içe 270 metrekare olan bir yapı. Bunu çatısını kapatarak kullanabiliriz. Tapu kayıtlarımız da mevcut.
Evet, birinci parsel az önce bahsetmiştim. Şu taş, arkadaki taş binanın köşesiydi. Diğer parselimiz de hemen arkasında, yani güney kısmında bu duvardan başlıyor. Ve derinliği yer yer 30 metre, yer yer 35 metre. Ve binamız burası. Komşu arsamız, arsalar. Evet, bizim ikinci parselimizin başladığı nokta. Birinci parselimizde evet, şu duvarla başlıyor ve yol boyu devam ediyor. Yolun alt kısmı 3-4 metre kot farkıyla çaya ulaşıyor. Evet. Burası da ikinci parselimizin alanı. Bu köşeden 35 metre derinlikte başlıyor ve şöyle devam ediyor. Şu karşıdaki tepe, dağ gibi gördüğümüz tepede arazimizin içerisinde. Evet. Yoldan tekrar batı istikametine doğru yürümekteyim. Birinci parsel çay kısmındaki burası. İkinci parselimizde yine evet yolun üst kısmı burası oluyor. Evet. Şu gördüğümüz çam ağacı da arsamızın içerisinde, yukarıdaki çama kadar gidiyor arsamız. Şu anda bulunduğumuz bu cadde Osmaniye Haraz Mahallesi içerisinde, mücavir alan içerisinde bulunuyor. Belediyeye ait tamamen imarlı bir arsa. Evet.
Yaklaşık şehir merkezine 6-7 kilometre ama evlere yani mahalleye uzaklığı 1 kilometre. Mücavir alana içerisinde ancak mücavir alana 1 kilometre sonra ulaşabiliyoruz. Osmaniye'den buraya çok rahat ulaşım var. Civar illerden gelen çevre yolu yaklaşık biz buradan bir 800-900 metre, 1000 metre mesafede. Gaziantep'ten Kahramanmaraş'tan gelen yol buraya 6 kilometre kadar. Yine Gaziantep, Adana, Antakya, İskenderun 4 yol istikametinde gelen çevre yolu da 5-6 kilometre. Yani şehrin tamamen kuzeyinde, vadi içerisinde bulunan bir noktadayız. Evet. Burada başlayan arsamız böyle devam etmekte.